Bir saniye arkadaşlar. Ha. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Standoff 2 oynuyoruz. Standoff 2'de nasıl pro olunur onu göstereceğim. Rankıma bakmayın. Çünkü ben bayağıdır oynamıyorum ve kötü oynamaya başladım bu aralar. Ama artık iyi oynuyorum. Sırrı nedir? Rankıma bakmayın arkadaşlar. Rekabetçi de bana bir nazar değiyor. Onu söyleyeyim. Öncelikle arkadaşımı çağırayım. Mesela Bruno'yu arkadaşlar özel yapacağım bu arada. Şimdi arkadaşlar herkesin oynadığı Sandstone haritasına geçelim. Bu arada Kaan'ın da videosuna izlerseniz çok teşekkür ederim. O da pro olunur çekti. Ben de çekiyorum arkadaşlar bugün. Ben çekecektim zaten. Kaan dedi ki beraber çekelim dedi arkadaşlar. Ama zamanımız aynı şeye uymadığı için ben mesela o zaman işim vardı, yani test çözüyordum diyelim. Bu arada o yüzden Kaan da o ara oyundaymış. Bir saat sonra gel yazmış bana Discord'dan. Ben okumamışım mesajını. O şu an oyunda da arkadaşlar. Ben şimdi nasıl arkadaşlar, benim rankım bu arada, ben CSGO oynuyorum. Rankım da yüksek. Yani Nova olacağım CSGO'da da, onu söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi öncelikle bu oyunun taktiği bombaları verimli kullanmaktır. Her FPS oyununda bombaları verimli kullanmaktır. Şimdi öncelikle ben nasıl böyle güzel oynayabiliyorum? Mesela arkadaşlar öncelikle şuraya yapalım. Oyun yapımcıları bu köşeye yapmışlar. Arkadaşlar yeni şeyde Sandstone'da bu haritasında bunu yapmışlar. Arkadaşlar siz böyle çıkarırsanız adam sizi rahatlıkça görebilir. Ama arkadaşlar bakın böyle eğilme. Arkadaşlar böyle yaparken azıcık şöyle dur. Arkadaşlar tam şöyle arkadaşlar yapıp şöyle azıcık bir tık arkadaşlar bir saniye. Dur. Arkadaşlar tam böyle vurabilirsiniz üstünden ya da şöyle yapıp vurabilirsiniz. Adamın vurması daha azalır. Yani en azından burada daha şey vurur. Burada az vurur. Demek istediğim şey o arkadaşlar. İkincisi kulaklık takmanız şart. Bu oyunda eğer iyi bir gold olmak istiyorsanız öncelikle ses kasmanız lazım. Ve oyuna hakim olmanız lazım. Oyun tecrübeniz olması lazım. Çünkü mesela ben hissediyorum adam çok bu oyunu birazcık fazla oynadığım için yani azıcık şeyim var. Hava yapmak gibi olmasın. Mesela arkadaşlar buradan adam gidiyor. Bazıları şuraya bakar. Mesela ben arkadaşlar ne yapıyorum? O adam oraya gidiyor ya arkadaşlar. O adam oraya gitti değil mi?
Arkadaşlar normalde millet buraya atlar. O adam belki şuradan gitti. Nereden biliyorsun? Ben arkadaşlar ses kasıyorum azıcık. Tahmin ediyorum. İnşallah buradadır diyorum. Çıkıyorum. Bakıyorum arkadaşlar. Bekliyorum bekliyorum. Sonra arkadaşlar gidiyorum buradan bir çıkıyorum. Adam geliyor. Çünkü neden? Adam direkt buradan dümdüz çıkıyor. Burada. Adam buradaysa dümdüz çıkıyor. Ben de onu lak diye vuruyorum. Yani oyunu çok arkadaşlar oyunu çok iyi bileceksiniz. Bu arada kulaklığınızın sesi ya da şeyi çok iyi olması lazım. Kulaklığımız bir kere dur ekranım. Kulaklık çok iyi olması lazım. Kulaklık şart arkadaşlar. Bu arada edit söz öğreneceğim. Kaan'ın editi olacağım. Benim arkadaşım diyor ki bana gel senin editin olayım yani tarzı sana montaj yapalım diyor. Benim bu arada bilgisayarım var. Yani senin editin olabilirim diyor. Ben de diyorum ki yok diyorum. Ben kendim öğrenebilirim diyorum. O yüzden arkadaşlar yoksa yani edit yapacak birileri var. Onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bakın. Bombaları verimli kullanmak lazım. Mesela arkadaşlar ben şimdi elimde bu bomba, sis bombası var arkadaşlar. Neyse ona sonra gelelim. Arkadaşlar silahları ne kadar vurduğunu bilmek lazım. Mesela AK'yi bir de sprey çok önemli. Şu spreyi arkadaşlar böyle bakın CSGO'da da yetişiyor. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Önce Berk gibi <laughs> anlatıyorum. Berk gibi tepe gibi anlatıyorum. Neyse burayı keserim. Şaka şaka. Arkadaşlar şöyle yapalım. Mesela şöyle bakın. Şöyle. Şöyle. Mesela ben şöyle sprey atarım. Arkadaşlar bazıları ben bakıyorum böyle sprey atıyorlar. Ay mermim azaldı. Ben böyle atarım arkadaşlar. Bazıları böyle atar. Deagle'ı böyle taramak gibi. Yani arkadaşlar olay şu. İyi bir spreyiniz olması lazım. Attığınız mermilerin hepsi adamın üstüne gitmesi lazım. Bir de çok mermi harcamamız lazım. Mermiyi verimli kullanmak lazım. Bomba taktiklerini verimli kullanmak lazım. Eğer bir de oyun yapımcıları şunu yapmış arkadaşlar. Oyun yapımcıları şöyle bir şey koymuş. Arkadaşlar bu mermiler çok yani sekmiyor. Bir mobil oyunu göre mobil oyun olarak iyi. Eskiden hiç sekmiyordu AK ve Zone 9 haritasında insanlar artık bezdiriyordu. O yüzden böyle oyun yapımcıları azıcık sprey gerektiren şeyler yapmış. Oyun yapımcıları buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki yapmışsınız böyle bir şey. Çünkü yapmasaydınız hakikaten zorlanabilirdi insanlar. Arkadaşlar bir tane kanala abone olun. Hadi arkadaşlar kanala hemen durdurun. Aşağıya gidin. Orada bir abone ol tuşu var. Ona bir tıklarsanız Çok mutlu olurum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bir kere lütfen arkadaşlar tıklayın. Mesela ben görüyorum 16 görüntüleme. Evet, çok güzel izliyorsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim beni. Ama arkadaşlar niye abone olmuyorsunuz? Abone olun. Evet, beğenmeyebilirsiniz. Beğenmediysen abone olma. Ben size burada azıcık yardımcı olmaya yani çalışıyorum. Ben de çok bir şey biliyorum demiyorum. Kesinlikle ben bu oyunun prosu demiyorum. O yüzden neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Arkadaşlar hemen bir daha baştan sayayım. Bomba taktikten verimli kullanmalıyız. Ondan sonra bomba taktik neler anlattım? Arkadaşlar bu arada şeyi anlattım. Spreyiniz çok iyi olması lazım. Oyun şeyiniz olması lazım. Ses kasmanız lazım. Oyun bilgisi olması lazım. Ses kasmanız lazım. Bu arada arkadaşlar klan alıyorum. Klan olan lütfen beni alsın. Bakmayın KDM çöp 88. Arkadaşlar ya şimdi benim şöyle bir olay oldu. Ya ben bu oyunu bıraktım arkadaşlar. CSGO'ya başladığımdan beri çok kötü oynamaya başladım. O yüzden kusura bakmayın. İyi oynarım yani. Yoksa silahları konusunda benden çok iyi oynarım ben. Bir klanınızı alırsanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Klanınızı alırsanız yani çok mutlu olurum. Sizi seviyorum arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar mesela smoke taktiği. Aa, arkadaşlar yanlışlıkla attım ya. Üf. Arkadaşlar öyle yani. Arkadaşlar merminizi ideal kullanmanız lazım. Mesela arkadaşlar 7 mermi de siz mermi değiştirir misiniz? Ben değiştirmem. Neden? Şöyle arkadaşlar mesela oradan bakarım. Adam geliyor ya. Böyle sıkarım. Sonra bir daha sıkarım. Mermi bitti mi Deagle'la sıkarım. Arkadaşlar bir en az 13 mermi 10, 14 mermi de değiştirmeyin. Boşuna mermi kaybı yapıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ben şunu fark ettim. Bir de Kaan arkadaşım diyor ki bana. Taktik anlatıyorum. Ben de buradan çıkmayı anlatayım. Kaan anlatıyor. Kaan'ınkine benzemiyor benimki. Gerçi arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar hiç böyle şey. Şuraya bir arkadaşlar normalde smoke falan atarım. Arkadaşlar şöyle bir flash atarım. Tamam mı? Dönerim. Azıcık beklerim. Şurada adam varsa şu adamı direkt almaya çalışırım arkadaşlar. Sonra azıcık beklemem arkadaşlar. Adam yani bekliyorum. Arkadaşlar aslında site olsanız hiç göstermemeniz lazım. Ama T olduğunuz için mecbur adamla silahınızı göstereceksiniz. O yüzden arkadaşlar öyle yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle hafiften bakıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan falan bakın. Karşı işte oradaki de Sağ arkadaşlar mesela ben bakıyorum. Yani arkadaşlar oradaki adamı görmemesi lazım. İnşallah görmez. Keşke iyi bir pro ise görebilir. Ondan sonra arkadaşlar böyle şuraya biz atarsınız. Ondan sonra ses çıkarmamamız lazım. Geldiniz diye arkadaşlar. Belki adamlar şuradadır. Şuraya bir bakın. Eğimi koyun. Hiç göstermeyin arkadaşlar. Mesela silahınız ucu gözüküyor. Ya buna kızıyorum ya. Adam bakmıyor mu? Aa, adamın silahı şey gözüktü. Bam. Bak şu. Bam. Adam hey Sony havada. Counter terrorist win. Bam der arkadaşlar. O yüzden hafiften yavaşça çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Hemen buraya geçin arkadaşlar. Eğer orada adam yoksa şöyle eğimi koyun. Şuralara bekleyin. Şuraya falan bakın. Ondan sonra geldi ya arkadaşlar. Arkadaşlar geldi. Şöyle. Arkadaşlar eğer havaya zıplarsanız adam direkt sizi öldürür. Havada mermilerinizin isabet etmesi daha imkansız. Onu söyleyeyim kanka. Ama güzel taktik. Ben de bu taktiği kullanıyordum. Kaan öğretti daha doğrusu. Teşekkür ederim Kaan. Buraya bombayı kuruyorsunuz mesela arkadaşlar, değil mi? Bak arkadaşlar, eğer canınız azsa siz böyle gösteremezsiniz. Siz böyle duramazsınız. İyi ses kasıyorsanız bakın. Bombayı kurdunuz ya. Ya. Arkadaşlar bakın. Eğer ben proyum diyor musunuz? İnşallah öylesiniz. Mesela arkadaşlar şuraya bombayı kurdun ya, hiç gösterme. Adam geliyor. Değil mi? Arıyor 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 buraya gelirken. Arıyor falan arkadaşlar. Tam bak böyle geldi çözerken kafasına bir tane sık ama kafaya sıkın lütfen. Kafaya sık, adam anlamasın. Eğer nooblarsa bir daha sık. Eğer arkadaşlar bu adam çözdüyse arkadan geliyorsa şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar adam geliyor ya. Hiç göstermeden şöyle inşallah iyi oynayan varsa Deagle'ı diye hemen alabilir. Ya da şeyim başka bir silahla. Buna da kafa atmaya çalışın. Diğeri zaten salak çözmeye başlarken, diğerleri çözmeye başlarken bam, bomba patlıyor. Bomba patlıyor arkadaşlar. Ben de bugün neden böyle konuşuyorum anlamadım. O yüzden arkadaşlar hiç göstermemeye çalışın. Bir de bombaları verimli kullanın. Bomba yerlerini verimli kullanın. Ondan sonra bombaları verimli kullanmayı nasıl göstereceğim ben size? Arkadaşlar bombayı şöyle verimli kullanabilirsiniz. Dur, USP'm var, dur. Arkadaşlar mesela bombayı nasıl verimli kullanabilirsiniz? Tek kişi kaldınız değil mi? Siz istiyorsunuz ki ben şurayı da tutayım, burayı da tutayım. Bakın bomba taktikleri gibi bir şey olacak. Ben bu videoyu bekledim hep.
Arkadaşlar şuraya bir smoke atın, tamam mı? Bak her yere kapatıyor arkadaşlar. Siz bir salın. Şöyle yaptınız ya arkadaşlar. Şuraya eğimi koyun. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Ondan sonra öyle yaptınız ya, smoke az oluyor arkadaşlar, değil mi? Hemen şöyle. Şuraya bir flash. Kör oluyor arkadaşlar. Ondan sonra orası serbest ya arkadaşlar. Böyle normalde atarsınız. Orada adam varsa atın. Hiç olmazsa hasar yer. Bakıyorsunuz, bakıyorsunuz. Mesela var bam. Anladınız mı? Bu taktik yani. Flash falan iyi ideal kullanmak lazım. Çok iyi kullanmanız lazım. Bomba taktikleri gibi bir şey oldu. Mesela arkadaşlar inşallah alabilirim. Hadi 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 hadi. Hadi dostum be. Arkadaşlar mesela şu var ya. Görüyorsunuz. A'ya girerken arkadaşlar şu taktiği lütfen yapın. Çok güzel bir taktik ya. Aman Allah'ım. Şuraya biz çarptırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle dik alıyorsunuz. Adam var arkadaşlar, yavaş yavaş göstermeyin. Bakın böyle gösterdim mi adam siz patates çuvalı gibi avlar. Ya göstermeyin. Acele ne ka? Acele ne kankalar. Bakın. Bak. Bak. Ben Kaan'a da söylüyorum. Kaan bazenleri gösteriyor. Mesela arkadaşlar. Kaan burada ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kaan şöyle göstermiyor Kaan'da. Bak. Kaan böyle duruyor. Öyle Kaan gibi olan varsa karşıda tahmin etsiniz. Şöyle oraya bir bomba atarak adam bam işini halledebilirsiniz. Bu arada Kaan gibi derken Kaan yani orada oraya pusuyor bazenler. Onun gibi yani. Onun gibi pusanlar varsa oraya yani bomba atıp bitirebilirsiniz işini. Mesela arkadaşlar şöyle. Bazıları balkona çıkıyor. Balkona çıkmak. Arkadaşlar hep şu taktiği denemek istemişimdir. Deneyeceğim. Arkadaşlar düşünsenize şöyle bir şey kimse yapmamıştır bence. Deniyorum. Allah'ım. Ya Rabbim. Ya Resulullah. Bakın arkadaşlar buraya çıktınız ya. Bakın. Dur çok merak ediyorum arkadaşlar. İnşallah oraya bir mermi geçirirse düşünseniz arkadaşlar. Aman Allah'ım. Burada nereye vurdum lan ben? Arkadaşlar belli de olmuyor ki. Bak.
Vurabilirsen çok harika bir şey olur. Arkadaşlar düşünsene şuraya koyuyorsun. Adamı keklik gibi alıyorsun. Bu da benden bir taktik olsun. Size kıyak yapayım dedim. Böyle arkadaşlar iyi arkadaşlar Deagle videosu gelecek. Bir kanala abone ol. Abone ol lütfen. Bak Deagle videosu çekeceğim. Bak Deagle'ım çok iyidir. Şöyle geldin, eğildin. Eğildin değil mi kanka? Bam. Arkadaşlar benim bir videom var. İlk videom herhalde. O videoya hemen gidebilirsiniz arkadaşlar. Oh. Başlık eklemeyi bilmiyordum o zaman. Arkadaşlar öyle bir Deagle attım ki bir ara Deagle attım arkadaşıma. Çok fena GG oldu o da yani, kusura bakmasın. Şöyle bir vurdum arkadaşlar, GG. Bu arada arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Arkadaşlar şimdi bir daha özetliyorum. Öncelikle ses kasın. Ses kasın arkadaşlar. Arkadaşlar ses kasın. Ondan sonra şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ses kassanız hiç kasamıyorsunuz. Kulaklığınız çok kötü. O zaman arkadaşlar sakın hoparlörle oynamayın arkadaşlar. Evinizde illa kulaklığı olan vardır. Mesela benim bir kulaklığım var. Arkadaşlar benim tabii 4-5 tane kulaklığım var. Çünkü neden? Çünkü benim kulaklığım Bluetooth'lu yani. Hepsi de birbirinden güzel. Bu arada arkadaşlar 20 FPS alıyorum. Aa, bıktım. La bıktım, la bıktım, la bıktım. İşte FPS çözümü o dedim ya arkadaşlar. O videoları dediğim yapın. Bak arkadaşlar öyle bir işe yarıyor ki yemin billah bakın. Bak yemin etmeyeyim. Yemin etmek kötü bir şeydir. Onu söyleyeyim. Çok harika bir şey ya. Aman Allah'ım diyeceksiniz ya. Arkadaşlar bir deneyin bakın. Ben çektiğim her şey faydalı arkadaşlar. Ben bunu denedim. Bu oyunu bir yıl denediğim tecrübelerimi ben size anlatıyorum. Çünkü 2 yıl hatta lan. Ne bir yılı. O yüzden arkadaşlar kanala bir abone olun falan. Ha, arkadaşlar şimdi öncelikle ses kastınız. Bomba taktikleri önemli. Bombayı verimli kullanmanız lazım. İkincisi gerektiğinde göstermeden oynamak. O ne demektir? Mesela bomba kuruyorsun. Adam bir yere geldi ya. Ses duydum. Bam. İndirmek demektir. Ondan sonra üçüncüsü arkadaşlar üçüncüsü bombaları verimli kullanmak. Bilmem ne. Üçüncüsü. Ha arkadaşlar dördüncüsü şey hani şu yerler var ya, çıkıntılar tarzı şeyler. Yerleri iyi kullanmak, verimli kullanmak. Oyun yapımcıların yaptığı yerleri verimli kullanmak. Ondan sonra başka oyun tecrübesi arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Cansınız. Diğer videoya Eğer bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar, hadi deneyelim, 10 like gelirse diğer videoda Deagle ve Crosshair bütün ayarlarımı göstereceğim. Hassasiyet ayarlarımda hatta arkadaşlar bütün her ayarımı göstereceğim. Envanterimi göstereceğim. Ondan sonra KD'mi göstereceğim. Öldürmeler, ölmeleri hepsini göstereceğim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Cansınız. Kanalda videolar gelecek. Merak etmeyin. Siz bu videoları arda arda izliyorsunuz. Ama ben daha önceden çektiğim videoları koyuyorum. Bu aralar azıcık sıkışıktım. Ders çalışıyorum çünkü. O yüzden video atamadım, kusura bakmayın. Arkadaşlar Kaan'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Oyun zamanı çok güzel içerikler üretiyor. Onunla video çekeceğiz. Amonyak da gelecek. Merak etmeyin. 3 YouTuber beraber video çekmeyi düşünüyoruz. Siz kanala abone oldukça Kral TV her zaman büyür arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay. Cansınız. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Sosyal teması koruyun. Ellerinizi yıkayın. Bay bay.